Merhabalar. Ceyda'dan Nameler kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Tanıştırayım. Eşim Ramazan Mesut Ural, arkeolog oluyor kendisi. Ayrıca kendisinde Arkeotürk nokta belgesel adlı çok güzel bilgilendirme, tarihi ışık tutan videoları var. İzlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Biz şu an eşimle birlikte arkeolojiyle ilgili sohbetler yapmak istedik. Şöyle bir kötü küçük bir sorumuz var. Ben hiçbir şekilde arkeolojiyle ilgili bilgim yok. Ama eşim kendisi bir ansiklopedi, ayakta yürüyen bir ansiklopedi. Konuştukça e, bilgiler fışkırıyor. Siz de göreceksiniz. <laughs>
Şöyle yapalım. Ee, izleyiciler e, sohbetin ilerleyen noktasında senin gözlerine baksınlar. Yani ne kadar sıkıldığını, isyanlamasını.
Ne kadar ilgili olduğumu evet görsünler.
Evet.
Yani e, arkeolog bile e, derken bile sıkıntı yaşadığım zamanlar olmuştur.
Yani alkolikle karıştırıyor.
<laughs> Yani senin eşin alkolik mi falan diyorlar böyle arkeolog derken. Yok no no diyorum ben. dört yıl falan okumadı arkeolog olmak için diyorum. Arkeolog diyorum hızlı e, konuştuğum için kelimeleri yuttuğumda öyle çıkıyor.
<laughs> İstersen başlayalım. Sor. İstediğin yerden sorabilirsin. Hadi açık kapı.
Evet şimdi şimdi nereden başlayalım?
Ne istersen sorabilirsin. Borç harç karıştırma ama. <laughs> Onları falan sorma yani.
Borç harç mı?
<laughs> Evet, bekliyorum.
Kapat kapat.
<laughs> Kapat, devam et.
Ne? <laughs>
Bir şok verdim şöyle.
Ha, evet. Şimdi tabii e, sohbetimiz e, merak edenler için ya da merakı merak etmelerini sağlamak için ya da ilgiyi toplamak için bir... Kapat kapat. Konsantrem bozuldu.
Devam et, devam et. Biz öyle oldu mu bitiremeyiz bu işi. <laughs> Yani cümlenin başını söyledi, sonunu getiremedi değil mi?
Evet.
Ne söyleyeceğim lan ben falan oldun ya.
Evet. Şimdi e, arkeolojiyle ilgili e, sana sorularım olacak.
Her türlü sorabilirsin. Yani illaki arkeolojinin içerisinden bir şey sormana gerek yok. Ee, Yani çok sıkıcı olduğunu da sorabilirsin. Başka şey istediğin türlü soru sorabilirsin. Açık kapı.
Evet. Şimdi arkeoloji benim için e, geçmişten gelenlere merak etme konusu olarak e, nitelendiriyorum ben arkeolojiyi.
Şimdi tabii konuşurken dikkatli <laughs> konuşmamız lazım. Geçmişten gelen giden yok.
<laughs> E, dedikodu gibi bir şey bana göre.
<laughs> Ha bak o dediğin
Mesela Ege, ben mesela Roma İmparatorluğu'ndakiler ne yapmışlar mesela?
<laughs> Şok şok şok.
Yani onunla ilgili, mesela onunla ilgili magazinsel bir şey olsaydı kesinlikle arkeoloji bizim ülkemizde bayağı ilgi toplardı.
Tabii ki aslında. Hı. Yani şöyle, arkeolojinin temelinde merak var tabii ki. Yani bugüne mahsus bir şey de değil. Mesela Romalılar da kendi tarihlerini merak etmişler. Yani arkeoloji nedir dediğimiz zaman maddesel değerler üzerinden, yani bilimsel metotla geçmişin araştırılması. Hani Türkiye'de kazı bilimi olarak biliniyor ama yanlış. Yani bu kesinlikle doğru bir tanımlama değil. Saçma sapan bir tanımlama, doğru değil. Geçmişin maddesel değerler üzerinden araştırılması arkeolojinin tanımı e, haline geliyor. Bunun içerisine her şey giriyor aslında. Yani bunun içerisine moda da giriyor. Giyim kuşam da giriyor. O günkü insanların e, yaşadıkları da giriyor.
Evet.
E, magazin de giriyor. Hepsi giriyor aslında.
Evet. Mimarlık giriyor.
Mimarlık giriyor. Tabii ki mozaik, her türlü sanat, sanat giriyor.
Sanat giriyor. Binaları nasıl inşa etmişler? Mesela o çok ilgi. Özellikle binaların inşa etmesi o çağda teknolojinin düşünüldüğünde, zayıf olduğunu düşünüldüğünde büyük büyük e, sütunları dikmişler. Onları işlemişler, taşımışlar, bir yerden bir yere mermer alıp bir yerden bir yere götürmüşler. Müthiş bir insan gücü var bir kere orada.
Doğru.
Bu da insan gücünün gerçekten e, kuvvetli olduğunu çıkartıyor. Çünkü o, o zamanki insanların kuvvetli olduğunu düşünüyorum ben. E, çünkü araç gereçler daha az olduğunu düşünüyorum şimdiki teknolojiye göre.
Doğru. O aslında olayı şöyle değerlendirmek daha doğru. Bugün mevcut olan teknoloji, mevcut olan bilgi e, geçmişten damıtılarak gelen, yani geçmişin birikimi aslında. Yani bunu şöyle açıklayayım. Mesela mimari iyi araştırdığın zaman, mimarlık tarihini, mimari gelişim tarihini, kültürlere göre baktığın zaman e, herhangi bir e, gelişimin, mimari gelişimin e, belli bir sürecin sonunda ortaya çıktığını görüyorsun. Ondan sonra kullanılmaya devam edilmiş, e, böyle katlaya katlaya gelmiş. Ha son iki yüz yılda e, çok hızlı bir gelişim var. E, dünya e, üzerinde çok aşırı derecede bir sıçrama var. Ondan önce çok yavaş ilerlemiş bazı şeyler. Yani örneklendirelim. E, mesela Yunanlar e, milattan önce e, sekizinci yüzyıldan sonra, yani son bin yılında e, kubbe yapmayı bilmiyorlar mesela. Geniş alanları kapatmakla ilgili müthiş bir sorunları var. Geniş alanları kapatamıyorlar. Çok geniş alan için.
Çatısız mı kalıyorlar?
Tabii ki yapamıyorlar çok geniş alan. Bu sefer ne yapıyorlar? Ee, sütunlar dikmeye başlıyorlar ortaya çatıyı destekleyebilmek için. Şimdi kubbe geniş alanı kapatma imkanı veriyor.
Hı.
Çok geniş alanları üstü üstünü kapatma imkanı veriyor. Şimdi Bunu yapmasını bilmiyorsan bu sefer e, araya koyacağın hatıl vesaire şu bu çatıyı alttan desteklemek zorundasın. Çökmemesi, bel vermemesi, çökmemesi için. Mesela Yunanlar bunu bulamamış ama arkasından gelen, ha, öncesinde var. Orada ilginç bir şey var. Mesela bir öne geçtiğimiz zaman Miken kültüründe, aynı coğrafyadaki Miken kültürü kubbe örnekleri var Miken'de. Bir iki tane de olsa. Ama Yunanlar hiç bilmiyor. Arkasından Romalılar geliyor. Romalılar e, mesela kubbe yapmayı buluyorlar. Harç kullanıyorlar. E, işte kiremit kullanımı vesaire gibi müthiş e, gelişimleri var e, Romalıların ve e, artık ondan sonra e, mimari de değişiyor. Yani böyle üst üste taşlar kona kona gitmiş.
Evet.
O yüzden bugün e, bugün mevcut olan bilim ve teknoloji tarihin damıtılmış hali, öyle söyleyelim yani.
Evet. Evet. Şimdi Roma tarihinin kalıntıları ülkemize çok ol, çok görüyoruz zaten o eserleri de ama gördüğümüz eserler büyük e, şey tapınak özel e, inşa edilmiş e, eserler ondan sonra.
Tabii. Doğru.
Ama mesela bir insanın bir ailenin yaşantısını içeren bir ev hayatını içeren bir ev olgusu ben hatırlamıyorum.
Ya bu
Nasıl bir evde yaşadıklarını bilmiyorum açıkçası.
anladım. Bu günümüzde aynı. Ee, bunu böyle düşünmek lazım. Ee, insanların en özel, en çok itina gösterdiği, en iyi yaptığı binalar, e, en çok değer verdikleri ortak binalar. Yani bugün de mesela camilerimiz mesela İslam kültürü açısından baktığın zaman ya da kamu binaları. En ihtişamlı olanlar o. Ee, devlet binaları, kamu binaları. Ee, bizim evlerimiz biraz daha vasat e, kamu binalarına vesairesine göre, yani tapınaklara vesaireye göre. İşte Roma döneminde de evler var. Ama e, biz onları çok fazla bilmiyoruz. Neden? Çünkü ihtişamlı değil, sıradan evler. E, yani çok fazla bir şey yok ele aldığın zaman ortaya sunabileceğin. Biz biraz daha işin şey tarafına baktığımız için, e, magazinsel tarafına ya da etkileyici tarafına baktığımız için o evlerin yani nesine bakacaksın diyebilirim. Ama Roma kültüründe e, müthiş e, özel evler var. Villalar mesela. Zenginlerin, elitlerin, soyluların diyelim. E, villaları var. Müthiş e, ele alıp öğreniyorsun. Tabii onu arkeolog olduğun zaman öğreniyorsun ama e, sıradan insanlar çok fazla bilmez onları. O gelişim.
Evet. Bizim daha doğrusu mesela e, bir örgün öğren kente şehre gittiğimiz zaman en çok göze çarpan mezarlar oluyor. Mezar, mezarlar oluyor yani sonuç itibariyle. Onların ihtişamı oluyor. Birçok mezar, mezarlar var mesela.
Yani soru çıkacak mı diye bekliyorum ama.
İçinde mi? E, mesela e, vasat dediğin yani orta vatandaşın mezarı farklı.
Doğru.
Zenginlerin mezarı farklı.
Günümüzde de aynı.
Günümüzde de.
Tabii canım. Günümüzde de aynı. Yani sıradan bir vatandaş öldüğü zaman belediye açıyor bir çukur, küt gömüyor, başına bir sopa dikiyor ya da taş dikiyor neyse. Ee, İslami geleneklere göre ya da yeri belli olsun diye. Ee, ama zengin kişi öldüğünde en kötü ihtimalle mermer. Hani orta ölçekli bir insan vefat ettiğinde mermerden mezar yerini satın alıyor. Mermerden bir mezar yaptırıyor. Başına ismini yazıyor falan. Daha da zenginse belki daha da özel bir yer e, tutuyor. Yani günümüzle geçmiş mantıklar aynı. Çok fazla değişiklik yok. Yani toplumsal e, mantıklarda çok büyük değişiklik yok. Aynı. Çünkü bunlar temel konular, temel kaideler yani.
Evet. Şimdi e, bu arkeolojiyle ilgili dünya, özellikle Avrupa, Amerika, belki kendi geçmişlerinde çok hani bir şey olmadığından bilmiyorum neyse, çok meraklılar mesela. Çok ilgi duyuyorlar. Bizim ülkemizden de birçok eserler almışlar, kendi müzelerinde sergilemişler. Ama biz kendimize geldiğimiz zaman bu kadar büyük zenginlikler içerisinde olduğumuz halde bunun, bunun neden değerini biz bilmiyoruz mesela.
Yani şimdi öyle bir şey söyledin ki günlerce üzerinde konuşabiliriz bunu.
Ben de şahsen
Yani <laughs> tamam, günlerce konuşmayacağım.
<laughs> ya bir on dakika sığdıramam.
Ama şey yani böyle şöyle zurnanın zırt dediği yer orası. Ee, yani bunun içerisine o kadar çok şey sığdırabilirsin ki ee, bazen açmamak e, konuyu daha iyi oluyor. Yani e, konuşmaktan, çünkü o çok tehlikeli bir konu. Çünkü eleştirmeye başlaman gerekiyor. Tespitlerde bulunmaya başlıyorsun. E, bu da birilerini rahatsız ediyor. Yani e, kıyısından köşesinden dolaşarak anlatabiliriz. E, örneğin Avrupa'da nasıl başladı bu iş diye e, girebiliriz konuyu. Avrupa'da e, şeyle başlıyor. E, aslında e, güç gösterisiyle başlıyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Zenginler ve elitler e, prestij anlamında bu tip eserleri elde etmek istiyorlar. Bunu prestij olarak kullanmak istiyorlar. Yani biz de mesela prestij son model çok, çok lüks araba falan filan biliyoruz.
Hmm.
E, o dönemde de böyle bir prestij meselesi bu. E, bazı kişilere sponsor oluyorlar. İşte e, Ege adalarına, Yunanistan'a, Türkiye'ye gönderip buradan bir şeyler bulup kendi ülkelerine getirtecekler. İlk koleksiyoncular diyoruz biz bunlara.
Hmm.
Onlarla başlıyor işin başlangıcı.
Evet.
Başlangıcı o prestiji elde edecekler kendi bulundukları toplum içerisinde.
Müze,
Daha sonra
müzenin müze oluşmadan değil mi bu koleksiyoncular vardı?
tabii tabii ki yani ilk başta işin içerisinde koleksiyoncular var. E, o zenginliğin gösteriş e, merakı var.
Hmm.
Prestijini ortaya e, koyma merakı var. Ha, bu sadece e, son iki yüz yılda Avrupa'da olmuş bir şey değil. Mesela Helenistik döneme gittiğin zaman milattan önce üçüncü yüzyılda o dönemde de var prestij merakı. Gücün gösterilmesi. Hani o insanları etkileyen bir şeydir. Yani gücü hissetmek insanları etkiler. Ee, insanların gücünü ortaya koyabilmek için, kendini hissettirebilmek için her zaman prestiji kullanmışlardır ve geçer akçe neyse o dönemde onu kullanmaya çalışmışlardır prestij için. Bugün günümüzde de son model arabaya binmek, lüks evlerde oturmak prestij meselesi olarak görülüyor veya başka şeyler. O işte koleksiyoncular da böyle bir prestij meselesi sonucunda ortaya çıkmış. Daha sonra bilimsel temellere oturuyor. E, işin bir tarafı bu. Diğer tarafı ülkemiz daha karışık bir durumda. Yani biz neden bundan çok değerlendirelim? Bir, bir kere şey giriyor işin içerisine. Milliyetçi düşünceler giriyor. Sapla samanı karıştırıyoruz hep biz. Hani nasıl milliyetçi düşünceler giriyor? Ee, Roma, Romalıların tarihi, İtalya'nın tarihi diye görülüyor bir kere. Ve biz de her şeye de Yunan diyoruz mesela biz. Rum, Yunan falan. Her şey Yunan, Rum değil yani. Bulunan tüm antik eserler, Anadolu'nun kendine özgü eserleri vesaire de var. Biz Türk toplumu olarak, Türkler olarak bin yetmiş birden sonra Anadolu'ya geldiğimiz için o tarihten daha önce olan eserler bizden değil. Böyle bir e, yaklaşım empoze olmuş bir şekilde.
Hmm.
E, bizden değil, bizden olmayan da değerli değildir gibi bir bakış açısı var. E, işte hepsini Yunan demek, e, hepsine Rum demek e, gibi bir anlayış var. E, yani orada biraz e, işin içerisine başka şeyler de giriyor bu sefer. Hani milliyetçilik damarları vesaire onları da geçtik. Bir de seküler bakış açısına sahip olmak gerekiyor. Yani e, önce bir merak olması lazım insanda. Merak edeceksin yani işin temeli bu. Ya bu insanlar neden bunu böyle yapmış? Ne yapmış bu? Ya nedir bu falan diyebilmen lazım. İşin başlangıç noktası bu. E, kimmiş bunlar? Niye yapmışlar? Nasıl yapmışlar? Nasıl yaşamışlar? Bunları merak etmekle başlıyor.
Evet.
Bunları merak etmiyorsan e, ya taş der geçersin. Ya ben <laughs> çok yakınımdan birisiyle gittiğimizde <laughs> sen değilsin, sen değilsin.
Ben dedim değil mi? <laughs>
Şey demişti ya, burada taştan başka bir şey yok. Ya ören yerindesin. Ne istiyorsun ki yani? Tiyatro gösterisini bekliyorsun. Hani ören yerinde taş vardır bilmem ne. Yani e, daha fazla bir şey göremezsin orada. Ama tabii orada işin başlangıcı merakla ilgili şey. Anlamaya çalışmak. Yani dogmatik e, anlatılara inanmayıp, yani mesela şuraya girdiğimiz zaman insanoğlunun serüveni dediğimiz zaman buna iki tane açıklama getiriyorsun. Bir tanesi dinsel ve mitsel açıklama. Yani Dinlerin ortaya koyduğu anlatılar var. Dünya, insan şu şekilde ortaya çıktı, meydana geldi vesaire şeklinde, yaratıldı vesaire şeklinde. Dinler ya da mitler bu şekilde anlatıyor. Bir de bilimsel bir açıklama var. Hani bilimin getirmeye çalıştığı, yapmaya çalıştığı bir açıklama var. İşte sen eğer dinsel veya mitsel inançları kabul ediyorsan şahıs olarak, zaten bunlar inanmakla ilgili şeyler olduğu için senin araştırman söz konusu değil. Onların getirdiği şeyi kabul etmekle yetinebilirsin. Yetiniyorsun zaten, inanmak zorundasın yani. Onun doğası o. Ama bilimsel tarafa döndüğün zaman, onun bilimsel anlayışa doğru yöneldiğin zaman bu sefer anlamak için e, çaba sarf etmen gerekiyor. Mücadele etmen gerekiyor. E, bir ortada bir salt anlatılmış, bu böyledir, bu böyledir, bu böyledir deyip geçmiyor yani. Sorgulamaya başlaman lazım.
Evet.
Sıkıldığını anlıyorum, evet.
<laughs>
Demek istediğim, bunu Türkiye genelinde düşündüğün zaman inansal, dogmatik e, açıklamalar yeterli görüldüğü için e, bilimsel açıklamalara, bu meraka fazla ihtiyaç duyulmuyor. Şimdi de bu tarafı var.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Yani neden e, merak edeyim diye düşünüyor olabilirler yani. Bu benim için ne kazanım sağlayacak diye düşünelim, düşünüyorlardır herhalde.
Ya tabii işin bilimsel tarafını bir tarafa bırakayım. Yani e, bilgi birikimi nasıl devam etmiş, unutulmuş kavramlar var mı? E, ya bu insanlar nasıl? Bunlar hepsini bir tarafa bırakıyorum. Romantizmi de bir tarafa bırakıyorum. Yani işte buna beş bin yıl önce bir insanın eli değdi düşüncesini de bir tarafa bırakıyorum. E, neden merak edelim? E, insan olduğumuz için merak edebiliriz mesela. İnsan olduğumuz için. Anlamak için, korkulardan kurtulmak için merak edebilirsin. Ama hani bu sığ olmak ya da olmamakla ilgili bir şey bana göre.
Evet.
Hani günlük yaşamakla algılamaya çalışmak ve anlamaya çalışmakla aynı şey. Yani bir papatyanın kokusunu algılamak, o farklı rengi tadı hissetmek istiyorsan, değil mi? Yani e,
Bu aslında bir zenginliktir mesela kent planlamasıyla tarihi zenginlik e, birleştiğinde o kent daha da güzelleşir, daha da zengin hale gelir, daha da gösteriş hale gelir. Öyle değil mi? Ama e, tam tersi olduğu zaman da daha böyle fakir gibi görünebilir şehir.
yani tabii arkeolojiyi sadece biz kent planlaması boyutuna indirgeyemeyiz. Yani arkeoloji insanla ilgili her şeyi kapsıyor hemen hemen. Yani e, insan varsa arkeoloji var işin içerisinde. Tarihi araştırma bilimi, maddesel değerler üzerinden insanın tarihini araştırma bilimi bu anlamda her şey işin içerisine giriyor.
Evet.
Hani bunu sadece kent boyutunda düşünmemek lazım.
Gelenekler, görenekler nasıl geldi, nasıl gitti, ne nereden çıktı, nasıl gelişti, bunları öğrenmek tabii ki insana bazı şeyler kazandırır. En azından şu var, en önemli kazanımı şu. Tepeden bakmayı öğreniyorsun. Yani insanlara değil ama yaşama tepeden bakmayı öğreniyorsun. Çünkü doğduğumuz anda bizim sağımızda ve solumuzda duvarlar var. Ee, bu duvarların içerisinde ilerliyoruz ve bu öğretiler bunlar da kısıtlı bize verilenler. İşte o duvarlardan daha yukarı çıkıp tepeden, ha bizde bu böyle, böyle anlaşılıyor, böyle düşünülüyor ama bak burada böyle bir şey varmış ya. Bu bizim bizimkinden çok farklı. İşte öbür tarafta da farklı bir şey var. Şimdi kuş gibi yukarıdan her toplumu görüp işin biraz daha üst boyutundan, yani biraz daha sosyolojik, biraz daha felsefik düşünebiliyorsun, düşünmeye başlıyorsun, anlamaya çalışıyorsun. İlla ki sana verilen şeyin e, doğru olması gerekmiyor. Sana toplumun öğrettiği şeyin yanlış olabileceğini de görüyorsun. Ya da diğer toplumdaki yanlışı da görebiliyorsun.
Evet. Evet.
Yani o anlamda bir müthiş bir zenginlik. Yani klasik kalıpların dışına çıkmakla ilgili bir şey bu.
Evet. Yani bir, bir yandan da insanı anlamakla alakalı.
İnsanı, toplumu, yaşamı, hayatı, her şeyi anlamakla ilgili bir şey. Çok mu ciddi olduk?
Evet, böyle.
<laughs> Çok ciddi olduk değil mi?
Evet, birazcık da.
Ne yapalım, ne kadar oldu?
İstersen, istersen kapatabilirsin Serdar.
Hadi kapatalım.